Hepinize merhaba. Ee, uzun zaman oldu yine bir araya gelemedik. Kaç günden beri çalışma e, yapmak istiyorum. Ee, biraz bütünden uzaklaştığım zaman e, çağrı hissediyorum. O yüzden de bugün bu çalışmayı yapmak için şimdi bir fırsat buldum. Ee, biraz böyle e, karışıklık hissediyorum. İçsel karışıklık. Sanki e, kararsızlıklarla ilgili hmm, belli bir konuda yol alabilmek için e, engellenmiş olma hissiyatı, e, böyle bir e, kendi içinde bir dengesizlik bir hal. E, ve m, hissiyatım bana bugün bu çalışmayı e, bütüne hediye etmekle ilgili bir ilham doğurdu. O yüzden de bugün e, bu alanda şu anda bizim e, yolumuzda engelleyen e, bu içsel durumumuzda içsel olarak çözümleyemediğimiz tüm konuların e, dönüşmesine niyet ederek bir seans yapmak istiyorum. E, çalışmayı JAS'la yapacağım. Eğer e, gerekirse T D M'yi de destekleyeceğim. E, şimdi hazırsak başlayalım. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda kendinize ayırabileceğiniz bu seans için bir mekan, yer e, hissettiğiniz noktada alanı takip edebilirsiniz. Derin birkaç tane nefes alalım. Bütün enerjimizi, tüm farkındalığımızı geçmişten, gelecekten, herkesten ve her yerden şimdiye ve ana getirmeye niyet edelim. Şu anda bu çalışmada en yüksek farkındalığı, en yüksek şifayı, en yüksek çözümleri almanıza engel olabilecek herhangi bir bariyeriniz, herhangi bir direnciniz varsa onun da bu alanda dönüşmesini bırakmaya niyet edin. Şu anda bu çalışmada en yüksek verimi almanıza engel olabilecek bütün bariyerlerinizi, tüm dirençlerinizi, tüm yeminlerinizi, anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi, sizin yaptığınız ve sizin adınıza yapılmış olan her şeyin bu alanda çözülmesini, özgürleşmeye, size hizmet etmeyen bütün programların bu alanda bırakılmasına niyet edin. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, hem kendimi hem bu çalışmayı şimdi izleyecek ve sonradan izleyecek olan herkesi sana havale ediyorum. Ve bizlerin yükselişe giden yolunda yolunu engelleyen herhangi bir şeyin ve tüm şeylerin en derindeki kaynağına giderek kaynağında şifalandırılmasını talep ediyorum.
Ee, şu anda hayatımızda, yaşamımızda süregelen ve içsel olarak bizim içsel e, akışımızı engelleyen, içsel karmaşa yaratan, kararsızlıklar, dengesizlikler yaratan her şeyin en derindeki kaynağına giderek kaynağında şifalandırılmasını ve yolumuzun ışıkla aydınlatılmasını, sevgiyle ayrıl- aydınlatılmasını, yolumuzdaki bizi engelleyen tüm bariyerlerin, tüm sıkışıklıkların, tüm çözüm bulamadığımız her ne varsa, bütün bunların hepsinin kaynağına giderek kaynağında şifalandırılmasını talep ediyorum. Senden bunların kaynağına götürmeyi talep ediyorum ki bunların yaratılmış olduğu yerde, zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm gerçekliklerde, tüm zaman uzay sürekliliklerinde hem kendi ruhumun en yüksek iyiliği, hem bu çalışmayı şimdi izleyecek ve sonradan zamansız bir zamanda bu çalışmaya katılacak olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim irademle, bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Benim irademle, bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Ben çekildim aradan, görünsün yaradan. Teşekkürler. Üç tık yapalım. Teslimiyet var. Üç tık. Çalışmayı yapmak, yapmamız için yüksek benlikten izin var. Üç tık. Anahtarlardan başlıyoruz. İritasyon, kendimize karşı öfkemiz ve hüznümüz varmış. İçeride bir hüzün ve öfke var. Nedeninin ne olduğuna bakalım. Üç tık yapalım. Dışlanmış biri gibi hissetme veya sevilmediğini hissetme. Üç tık. Açgözlülük varmış alanda. Üç tık. Diğerlerinden tavsiye almadan karar verememe acizi. Üç tık. Başka bir anahtar dosyaya gittim. Şifre dosyasına götürdü. Blokajın hakiki özünü bulacağız. Blokajlarımızın bakalım neymiş.
Kişinin kalbindeki acılık ve sertlik diyor. Üç tık. Kendini sabote etme, aşılamayan bir duvar oluşturmakta diyor. Üç tık. Yeryüzü meleği dosyasını götürdü. Üç tık yapalım. Kendini sabote. Ee, J A S'ta biliyorsunuz takım arkadaşlarımız var. Takımın, takım arkadaşlarımızın rolleriyle ilgili kafa karışıklığı yaşaması varmış. Üç tık yapalım. Ruh hali değişkenliği. Üç tık. Zaten bunların hepsi içsel karışıklık ve karmaşa yaratır. Karar vermede de güçlük yaşatır. Ruhsal dersler dosyasına götürdü. Bir dersimiz varmış öğrenmemiz gereken, şu anda öğrenmeye çalıştığımız, ustalaşmaya çalıştığımız, ancak sağlıksız yollar kullanıyormuşuz. Bakalım hangi ruhsal dersimiz bizim üzerimizde şu anda çalışıyor. Alanda var. Öz denetim. Üç tık. Cömertlik. Bu konularda ustalaşmaya çalışıyormuşuz ancak sağlıksız yollar kullanıyormuşuz. Evet. Bir anahtar dosya daha aldım. Üç tık yapalım. Berraklık dosyasına götürdü. Berrak odaklanmanın ve içsel algıların elde edilmesini zorlaştıran blokajlar. Soya ait rahatsızlık varmış. Üç tık. Soralım. Psikolojik rahatsızlık var mı? Hayır. Fiziksel rahatsızlık mı? Fiziksel. Evet. Fiziksel düzlemde bir rahatsızlıkmış. Soydan gelen. Hastalık olabilir. Hastalıklar mı? Evet. Hastalık mı? Evet. Bedensel hastalıklar. Evet. Bedensel hastalıklar varmış. Soydan tetiklenen. Üç tık. Tekrar ruhsal dersler dosyasına götürdü.
Saygınlık. Üç tık. Akış. Üç tık. Evet, bir anahtar dosya daha var. Hayvan totemlerine geldik. Benim en sevdiğim dosyalardan biri. Bakalım hangi hayvan toteminin bizim desteğimize ihtiyacı var, hangi konuda? Onu şifalandırdığımızda bizdeki o konuda alan olarak iyileşecek. Bakalım bulalım ilk önce. E, altmış e, totemimiz güç, dengelenme çabası diyor. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Şimdi gözümüzün önüne bir at getirelim. Nasıl bir at getirmek istiyorsanız bu şekilde bir at gözümüzün önüne getirelim. Ve bu atın bir yarası var arkadaşlar. Nerede olduğunu görmeye çalışalım. Nasıl bir yarası var? Fark etmeye çalışalım. Bizden yardım istiyor. Güç konusunda, dengelenme konusunda yardım istiyor. Bir bakın bakalım nerede bunun yarası. <clears throat> Bunu gördükten sonrasında elinizde bu atın yaralarını şifalandıracak sihirli bir iksir, bir merhem olduğunu düşünün, hayal edin. Ve atın yanına gidin. Gördüğünüz o yaraya o merhemi, o iksiri sürün. Belki sarılması gerekiyorsa o yaraları sarın. At buna izin veriyor. İkinizin arasında güçlü bir bağ var. Size teslim. Sizin onu iyileştireceğinizi biliyor. O yüzden bu konuda son derece açık. Onun üzerinde bu yaraları iyileştirmeniz için.
Zamanı biraz ilerletin ve sonra da o yaraları sardıysanız çözün. Yaraların olduğu yerin iyileştiğini, tamamen o yaraların kapandığını, atın tam, <clears throat> tam olarak sağlıklı bir hale geldiğini, ışığını pırıl pırıl parlattığını, yeniden güçlendiğini, dengelendiğini görün, hissedin. Tüm yaraları iyileşmiş ve şimdi onu doğasında görün. Size kendini göstersin. Belki koşacak, belki ayağa kalkacak, belki arkadaşları var yanına gidecek. Belki bir ailesi var, sevdikleri var. Son derece sağlıklı, size teşekkür ediyor. Görün, onu iyileştirdiğiniz için, onu yeniden hayata kazandırdığınız için, yaralarını sardığınız için, yeniden güçlendirdiğiniz için ve aynı zamanda dengelendiği için. Tüm bunlara şahitlik edin. O sizin beden devanızın takım arkadaşı. Sizden yardım istedi ve biz de bu yardımı verdik. Şimdi onun bize nasıl teşekkür ettiğini bir görelim. Ve hazır olduğunuzda üçlük yapın lütfen. Evet, anahtar dosyalarımız bitmiş. Şimdi kaynağa gidiyorum. Gelecek yaşam paralel yaşanmış. Yani bu yaşama ait değil. Soralım. Gelecek yaşam, ha, paralel yaşam. Yani bu, bu düzlemde değil. Ee, başka bir düzlemde e, olan bir yaşamımızdan aramızda enerjitik bir dolanıklık varmış. Yani kaynak biziz ama bu yaşamdaki biz değil, paralel yaşamdaki biz. Çoklu e, zamanda çalışıyoruz biz bu sistemde. Yani sadece bu yaşam yok. Gelecek yaşam, geçmiş yaşam, e, ataların geçmiş yaşamı, e, çoklu zaman diliminde çalışıyoruz. Çünkü ışık platformunda çalışıyoruz. Işık varlığımızda çalışıyoruz. Işık varlığımız bütünü kapsayan e, kısmı. E, dolayısıyla da buradan aldığımız bir enerjitik etki varmış. Peki bununla yaşadığımız krizler neler? Sevdiklerine bakamama durumu, ailemizin tehlikeye düştüğünü hissetme krizleri. Deforme olma, üçlük yapalım bunlara. Fiziksel olarak var mı? Hayır. Manevi olarak var. Manevi deformasyon yaşamışız.
Taciz, üç tık. Finansal zalimlik, cinsel zalimlik, üç tık. Tanrı inancından vazgeçmek. Üç tık yapalım. Erken çocukluk yaşlarda yaşanan ebeveyn ihanetleri, ebeveynden yeterince sevgi, ilgi, destek alamamak, sadakatsizlikleri görmezden gelmek zorunda kalmak. Kandırma, gerçekte ne yaptığımız konusunda kandırma, ne olduğumuz konusunda da kaldırma, kandırma. Sevilen birinin elimizden alınması, işkence şeklin, işkenceye dönüşen duygusal ezilme, baskı görme, fiziksel ezilme. Evet, yaşanan krizler bunlar bu paralel yaşamda. Peki ruh tepkisini, yani o yaşamdaki kendimizle bu yaşamdaki kendimiz arasında ruhun kendini var olmak için yapılandırması ne yönde olmuş? Olgudan dolayı ruhun bir parçası yitirildi diyor. Üç tık yapalım. Travma kişinin içgüdülerini veya özdeğer duygularını yaraladı. Olgulardan dolayı kişinin hayatta kalma yeteneği zarar gördü diyor. Üç tık. Travma yarasını içsel olarak çok derinlere sakladı. Evet, çok derinlerde çocukluktan bu yana gelen bütün bu durumlar varmış. Evet, peki aramaya gidelim. Evet, şimdi ne olmuşsa olmuş, yolumuzdaki bu engelleri kaldırmak için arınmaya gidiyoruz. Evet, arınmalarda gözler hep kapalı, içimize odaklanacağız. Ve verdiğimiz niyetle yüksek benliğimizin bu işlemi bizim için yapmasına niyet edeceğiz, talep edeceğiz. İşlem bitince ben akışı takip edeceğim ve size söyleyeceğim. Yüksek bilincinizden nasıl seslenmek istiyorsanız inandığınız güçten, Yaradan'dan, Allah'tan, evrenden, alanınızdaki ve bedeninizdeki jiletli telleri kaldırmasını talep edelim. Ben bitince söyleyeceğim.
Devam ediyor işlem. Üç tık yap, işlem tamamlanmış. Başka bir arınma yok. Üç tık. Ruhta çözülüm var. Üç tık yapalım. Üç gün işleme süresi verdi. Üç tık. Devam seansı yok. Ev ödevi de yok. Üç tık yapalım. Kutsama alacağım. Buluş yeteneği sıfırdan yaratıcılık verdi. Yaratıcılığımızı güçlendirdi. Diğerlerinden onay alma gereksinimini bırakarak kendi içsel görüşünle hareket edebilme cesareti, otonomi ve bağımsızlık verdi. Stres ve kendisiyle ilgili sıkıntılardan kurtulma, beslemek, duygusal desteği alma verme yeteneği. Kendine olan inancın yenilenmesi, savunmacı olmaya gerek, gereksinim kalmaksızın gerçeği kabul edebilme cesareti.
Kimliğin bağımsızlığı, ne olmak istersen o ol diyor. Baskı ve bunaltıdan serbest kalma. Kişinin otorite ve gücünün geri gelmesi, kendine güven, ayağa kalkıp sorumluluk alma cesareti. İçsel ve dışsal dünyanın eş zaman uyumluluğu. Esneklik, değişimden rahatsızlık duymamak. Evet, bu kadar kutsamalarda. Şimdi gözleriniz kapalı, başınızın üstüne odaklanın. Tepe çakranızdan yükseldiğinizi, uzadığınızı ve onun on beş yirmi santim üstündeki ruh yıldızı çakranızdan, tepenizden içinize akan Allah'ın sevgisinin içinize akmasına niyet edin, izin verin. Tüm kutsamalarla uyumlanmaya, kutsamaların hayatınıza entegre olmasına, uyumlanmasına, tüm yaşam formlarında kendinizi gerçeklik olmasına, görünür olmasına niyet edin ve alıp kabul edelim. Tepe çakramızdan içimize, ilahi hattımıza, kutsamaların enerjisi, Yaradan'ın sevgisi, ilahi hattımıza aksın. Bedenimizin ilahi hattına aksın. Bütün çakralarımıza aksın ve bütün çakralarımız açılsın, arındırılsın, dengelensin, şifalansın. Yeryüzü gökyüzü bağlantılarınız güncellensin, yeniden oluşturulsun, yeniden kalibre edilsin. Yeryüzü ve gökyüzü arasında bir insan bileşeniyiz biz. Yeniden yapılandırılsın tüm bileşenleriniz, tüm insan yapınız. Tanıklık edin siz de bunlara. Olmasına izin verin. Enerjinizin etrafınızda yenilenmesine tanıklık edin. Allah'ın sevgisi bütün hücrelerinize aksın. Tüm hücrelerinizi doldursun. Ve bütün hücrelerinizi ilahi haline, orijinal mavi kopyanıza geri döndürsün. Orijinal mavi, mavi kopyanızdan maddi ve manevi bolluk, bereket, sağlık, huzur, mutluluk, sıhhat, bütün bunların hepsi hücrelerinizden yeniden oluşturulsun, yeniden yapılandırılsın. Hücreleriniz yenilensin. Gençleşmeye, sağlığınıza kavuşmaya, saatinize kavuşmaya niyet edin. İzin verin. Beden kendini en hızlı yenileyebilen formumuz. Bunun bedeninizin yenilenmesine, resetlenmesine, yeniden yapılandırılmasına niyet edelim.
Allah'ın sevgisi içinizden dışınıza taşsın. Duygusal, düşünsel, ruhsal bedenlerinizi de doldursun. Ve şimdi Allah'a, meleklerinize, öğretmenlerinize, rehberlerinize, yüksek benliğinize, bedeninize, onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Kalben bir teşekkür edelim. Elimizi kalbimize getirelim. Kendi ruhsal bilincimize, ruhsal yolumuza, tekamülümüze, sevgimizi, şefkatimizi, teşekkürlerimizi, şükranlarımızı gönderelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın, ızgaralarınızın güncellenmesini diliyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin, bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel manyetik bileşenlerinizin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Ve sizlerin gökkuşağı renkleriyle sarıp sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal evrimsel sürecinizde ne derecede özümsenmesi sizin için uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini diliyorum. Öyle olsun, öyledir. Üç tık yapalım. Şifa olsun. Umarım katkısı çok olur. Ee, bir duyuru da yapayım. Öncelikle hepinize e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, inananlar, inanmayanlar, oruç tutanlar, tutmayanlar, güzel zamanlar, kutsal zamanlar, manevi bütünlüğün olduğu zamanlar, bunu yaşayan insanlar var. O yüzden de e, biz de bu coğrafyada yaşadığımız için ben e, oldukça sevgi ve saygıyla karşılıyorum bu durumu. Ee, o yüzden de bir Ramazanınızı kutlamak istedim. Aynı zamanda on beş, on altı ve on yedisinde e, bu sistemin öğretilmesiyle ilgili bir eğitim olacak. E, akşam saatlerinde olacak. Akşam e, Ramazan'dan dolayı e, iftar saatinden sonraya denk geleceğiz. Şu anda sınıf olarak e, sınıf oluştu. Ama siz de e, katılmak isterseniz e, bizimle beraber e, eğitimi Cuma, cumartesi, pazar olacak şeklinde e, siz de bu alanda bulunabilirsiniz. Kendiniz için ve sevdikleriniz için bu sistemi kullanmak size hafif geliyorsa e, ve gerçekten de öğrenmek isterseniz ben e, öğretmeye gönüllüyüm. Bunun için de e, benimle bağlantı kurabilirsiniz. E, onun dışında bu çalışmanın katkısının e, sizin alanınızda çok daha görünür olabilmesi adına alma verme dengenizi, alma verme yasası gereği siz de bu çalışmayı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. E, benim e, sayfamla ilgili tavsiyede bulunabilirsiniz, yorumda bulunabilirsiniz, takip edebilirsiniz. E, hayvanlara, çocuklara, doğaya katkıda bulunabilirsiniz. İçinizden nasıl geliyorsa. E, benim hakkım helaldir ama e, enerjinin yayılması ve genişlemesi adına sizin de e, sisteme, bütüne katkınız olması sizin adınıza da hayırlı olacak. E, o yüzden bunu kendinizden esirgemeyin derim. E, fırsat buldukça yeni çalışmalarla e, YouTube'da m, olacağım. E, ne zaman olacağını konusunda bir söz veremiyorum ama e, en kısa zamanda buluştuk diyelim. E, şimdilik hoşça kalın. Hepinize sevgiler.